Bayanlar baylar, olayı kişisel algılamayın ama farkındaysanız uzun namlulu atışı gelmiyor.
Yani?
Yani gidip almak için ne bekliyoruz diyorum.
E Jiyan önlemini almış işte. Adamlar geri de gidemez, ileri de gidemez. Hayır, acele ettirip de arkadaşlara kayıp vermeyelim ya.
Peki Monsieur Miro. Nasıl olsa benim vaktim var. Orta Doğu'da zaten herkes boş gezer. Haydi kızlar, saldırın!
İn aşağı dedim. Anlamıyor musun ha?
Hanım buradadır.
İyi ya. O da insin.
Karım hamile, onu doktora yetiştirmem lazım.
İn araçtan diyorum, beş dakikaya gidersin.
Ya kardeş inemem.
Bana bak. Laftan anlamayayım mısın sen? Laf anlatırım ha sana. İn aşağı.
Sana hanımı doktora yetiştireceğim diyorum. Yoksa niye çıkayım ben yola? Her taraf kurşun kaynıyor. Deli miyim ben? Nasıl çıkayım yola?
Tamam. Devam et. Yürüyün. Gidiyoruz.
Of, ömrümden ömür gitti ha. Askere aç örtüyü. Çıktık. Komutan nasıl?
Ölü gibi. Soluğu bile duyulmuyor.
Allah'ım sen yardımcı ol.
Ulan böyle tabancayla da olmuyor ki ya. Kısıldık kaldık ha buraya ya.
Komutanım, yaklaşırlarsa biteriz.
Hani umudumuzu kaybetmek yoktu arkadaş?
Komutanım, ben umudumu hiç kaybetmem ki. Ben umut kaybetmek nedir bilmiyorum.
Mevzi üstünlüğü olardı Osman. Avlamasınlar ula bizi.
Ne oluyor?
Dur, dur. Ali.
Seni seviyorum ulan. Seni seviyorum.
Şu anda baskı altındasın ve saçmalıyorsun. Seni ciddiye almayacağım.
Galiba ben de.
La, bana bakın. Bırakın ilanı aşkı da. Ne oldu Halis onu anlat.
Yavuzlar komutanımı götürdük komutanım. Muhsin onunla birlikte.
Asker ne oldu?
O da onlarla birlikte komutanım.
Aferin ula.
Komutanın durumu nasıl?
Allah'tan ümit kesilmez komutanım.
Takıldık buraya. Hemen köye çekilmemiz lazım.
Gelsinler, destek çekilelim komutanım.
Kim gelecek? Halil Bey!
Biz sizi koruyalım komutan. Sonra da biz çekiliriz hadi. Hadi komutan, en azından köye çekilek. Hadi ya. Hadi.
Kaldırın şunları, alın silahlarını. Köye girmeden diğer tarafa çocuklar. Geç kalmayalım.
Emredersin komutanım.
Anlaşıldı, tamam. Diğer girişi asker ele geçirmiş. Bu tarafa geliyorlar.
Olacak şey değil ya. E peki nasıl avlandılar onlar ya?
Orasını anladım da Monsieur. Bizi ateş edenler kim?
Korucular olabilir. Ya da devletçiler.
Ya onlarsa mesele değil de eskerle karşılaşmamak lazım ha. Hadi hadi.
Bir albayı tuzağa düşürdük Teo. Bugün için hiç fena değil. Gidelim. Lütfen.
İyi misiniz komutanım?
İyiyim Osman, iyiyim çok şükür.
Eliniz hala titriyor da. Bir göstersek mi acaba?
Bir revire uğrayalım mı komutanım?
İyiyim dedim ula, Allah Allah. Ben karakola gideyim, bir şeyim kalmaz benim. İyiyim ben. Komutan nasıl oldu acaba ya? Zamanla oluyor böyle Osman işte. Beden beyne uymuyor. Vücut ruhu takmamaya başlıyor. El kafaya uymuyor.
Daha o kadar da değil komutanım. Ha?
Öyle ula öyle. Öyle. Dağda savaşan adam dağı sırtlamış gibi oluyor Osman. Böyle böyle de tükeniyoruz işte, ne olacak?
Halil Beyler çıkıyor komutanım.
Ula şu adama bir teşekkür edelim Osman ya.
Edelim komutanım. Edelim.
Peki sen arabaya geç, geliyorum ben.
Bekleyemem abi.
Geçmiş olsun ya kumandan. Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol Halil Bey. Allah razı olsun.
Cümlemizden. Vallahi benim yerimde kim olsa o da aynı şeyi yapardı.
Öyle demeyin Halil Bey. Hayatımızı kurtardınız. Sağ olun.
Estağfurullah ya Osman kardeşim. Yani bir şey değil mi? Canı veren belli, alan belli.
Öyle.
Biz ifademizi verdik. Hayırlısıyla gidelim artık.
Siz de başınıza iş aldınız Halil Bey.
Hey ya. Bu hergele takımı şimdi gidip Halil Bey'in başına üşüşecek.
Vallahi takdir neyse o. Yani ben ifademde de söyledim. Kürdün bunlardan kurtulması lazım. Ama öyle ama böyle. Yani bu işin bir bedeli var mı? Evet var. Ama ne yapalım yani? Üstümüze ne vazife düşüyorsa biz de bunu yapacağız.
Biz de Halil Bey. Biz de. Herhangi bir sıkıntınız, bir ihtiyacınız olduğunda lütfen bize bildirin. Size yakınız biliyorsunuz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Uğur Teğmen geliyor.
Hüsamettin Albay hastanede beyler.
Tüh ya. Tüh adama ya.
Durumu hala kritik ama en azından müşahede altında.
Baba güçlüdür ya. Bundan da yırtar inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Halil Bey, siz köye mi gidiyorsunuz?
He, nasipse gidelim evimize barkımıza.
Dikkatli olun. Çok dikkat edin Halil Bey. Dönünce de bizi haberdar edin.
Tamam.
Her şey için sağ olun.
Çok sağ olun. Haydi. Başçavuşum.
Uğurlar olsun.
Hadi başçavuşum götür bizi şuradan.
Komutanım. Halis'in arabasıyla gidebiliriz.
Ben sizi bırakayım komutanım. Buyurun.